Şu anda fayans yapıyorum ben. İnşaatlarda çalışıyorum.
Evet.
Ee, benim geçimim sadece inşaatçılık, işçiliktir. Benim altı tane öğrencim var. İkisi üniversite öğrencisi. İki senedir ben bu e, işçilikle bu öğrencileri üçüncü senesine girdiler, ben okutuyorum. Ama benim maddi durumum hiç yoktur. Şu anda sıfırı tüketmiş durumdayım. Bazı günlerde iş buluyoruz. Bazı günlerde boştayız. Yani ayda nerede bakarsan en az on on beş gün boşta geziyoruz. Üniversite öğrencilerin masrafını az çok herkes bilir. Ne kadar olduğunu. Bir insan işçilikle altı öğrenci okutur. Bir evi geçindirebiliyorsa ben diyorum ki ne mutlu ona. Ama şu anda ben belki gururuma yedirerek söylüyorum. Belki ekmek parasını bulamıyorum. Bu öğrencileri nasıl okutabileyim? Artık ben bunu hayırsever insanlardan, yani onlara bırakıyorum.
Peki zor olmuyor mu böyle inşaatlarda çalışmak?
Onlar çok zor oluyor. Mecbur, benim bel fıtığım var şu anda. Doktora gittim, bel fıtığı teşhisi koydular. Ama mecbur çalışıyorum. Başka, başka işim yok. Başka iş çalışamıyorum, çalışamıyorum başka yerde. Herhangi bir gelirim yok, bir iş yeri yok da oturum da çalışayım. Mecburum.
Peki önümüz kış, kışın ne yapacaksınız yani öğrenciler için?
Vallahi kışın da gidiyorum. Kaloriferlerde çalışıyorum. Bazen kar atıyorum. Taban, e, komşuların damlarını falan, garaj önlerini temizliyorum. Öğren, üniversite öğrencilerime her birine ayda üç yüz elli milyon görmek, göndermek zorundayım. Ev kirasıdır, servis parasıdır, kitap parasıdır. Yani bir öğren, bir insan e, bir evde yaşıyorsa ne kadar masrafı gider?
Yani çok da. Peki hiç gönderemediğiniz ol- oldu mu yani?
Heh.
Böyle e,
Ben e, bazı zamanlarda oluyor ama ben ne yaparsam ne ediysem ben o, oradaki çocukları mağdur bırakmak istemiyorum. Ekmek almıyorum evime, onlara para gönderiyorum. Evimde bazen, yemin ediyorum bazen akşamlarda ekmek bulamadım. Bazı akşamlar buradaki çocuklarıma ekmek bulamadım ama onlara göndermek zorundaydım. En az ayda bir sefer bir et alır evine, değil mi? Bir et alır çocuklarına, bir meyve alır.
Gene alıyorum ama ayda bir. Ya alıyorum ya almıyorum. Bir meyve hesap edin.
Öğrencilerinize yolluyorsunuz.
Buradaki çocuklara, buradaki öğrencilere, aileme ben gelirimi ne gelirse o çocuklarıma gönderiyorum. Mağdur olmasınlar diye, okusunlar diye. Ben ben okumadım, okumak istedim.
Çocuklarınızı okutmak istiyorsunuz.
Maddi durumlar elverişli değildi. Bizim zamanında. Çok okumak istedim, gidemedim. O azimle ben çocuklarımı okutmak istiyorum. Benim gibi böyle işçilikle şey yapmasınlar yani.
Yani ben okuyamadım, onlar okusun.
Onlar okusun. Bir de e, okuyan insan bence yani okuyan insandan zarar gelmez. Okumayan insandan muhakkak muhakkak insan zarar görebilir. Başka hiçbir yerde gelirim yoktur yani.